Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Sonic oyunundayız. Sonic'le oynayacağız ve yolun sonuna kadar götürmeye çalışacağız. Ben ilk önce birazcık baktım. Birinci haritaya bitirdim. İkinci haritaya geçtim. Ve üçüncü haritayı göstereceğim size. Burada yükseltmelerimizi yapalım hemen. Arkadaşlar karakterleri nasıl düşüreceğimizi bilmiyorum. Şurası dolunca mı nasıl acaba? Oraya kadar götürdüğüm için 100 tane yüzük verdi. Karakterlere bakalım arkadaşlar. Karakterleri Amy var. Bu kim? Bazı çok Sonic bilmiyorum yani. Sonic ile ilgili şeyler. Bakayım. Mesela bunu ilk defa gördüm. Bu da kim? Klasik Sonic. Oha. Adonic. Yani Adonic. Sonic. Bunlar nasıl alacağız? Star falan diyor. O zaman biz hızlıca başlayalım. Hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şu Ice'a basalım. Oh rahat ya. Bunu alınca çok rahat oluyor oyun. Yani robotlar çarpmadım ya. Şuraya gidelim. Arkadaşlar böyle havaya uçuyorsunuz falan bir şeyler yapıyorsunuz. Akşam oldu. Yan. Alt. Üst. Yan. 20 tane bonus verdi. Güzel vermiş. Atak, atak. Üstüne tıklayınca atak yapabiliyorsunuz. Tıkla abi. Tıkla. Ya bir tane yapabilirim. Ataklar yapıyorum çünkü şey veriyor, hayvan veriyor, kuşlar veriyor. Altta bir şey var, o da hızlandırıyor arkadaşlar ama çok rahat yine. Yani çok rahat bir şekilde yapabiliyorsun. İlk önce çölden başlamıştık değil mi ya? Akşamı da göstermiş oldum. Allah. Şu anda her yerim çevrili. Bu sefer de 10 verdi. Niye böyle oldu? 100.000 gittim.
Bu arada arkadaşlar böyle serilerin gelmesini istiyorsanız video like atıp abone olmayı unutmayın ve yandım. Güzel. Ben kaçıncı olduğumu görmedim de. Aa, inşaat gelmiş. 40 inşaat yapalım hemen. Ne oldu? Neyse bir şey olmaz ya, biz oynayalım. Emi mi açıldı? Aa hakikaten. Aa bende Knuckles varmış, bir de Blogout falan diye bir şey varmış. 250 tane topladuğumda varmış adı bu. Emi gelmiş. Tamam, Knuckles'la oynayalım. Knuckles. Bakalım nasıl ki şey. Bir defa öldüm be. Şimdi Knuckles diye Sonic'ten birazcık daha farklı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Birazcık da Sonic'e benziyor ama bu kırmızı yer. Yani Allah. Burada ne zamandır video çekemiyorum arkadaşlar. Boğazım ağrıdı ya. Yani sesim düzgün çıkmadığı için de ben de çekemedim dedim. Allah kastı. Ama coştum. Kasıyor. Durun bekleyin ya. Ve baştan giriyoruz maalesef. Knuckles'ı göremedik çok ama yapacak bir şey de yok. Şimdi karlı haritaya geçelim isterseniz. Karlı haritada şu yukarıdaki arı gibi bir şey açacağız. Bugün sizlerle 4 tane karakter göstermiş olacağız. İlk önce şöyle bir inşaat edelim. Güzel. Şimdi nasıl gördük? Şimdi o kuşu görelim bir de. Bu kuş Sonic filminde var mıydı? Ben hiç hatırlamıyorum. O zaman arkadaşlar bu haritadan sonra acaba ne var? Görebiliyoruz aslında. Logo diye bir şey var mıydı? Arkadaşlar bir sonraki harita neymiş? Bir bakalım. Hatta şimdiden bakalım ha. Aa, bunu seçmişiz biz. O zaman arkadaşlar durun bekleyin siz. Bir sonraki harita Gilham Zone. Zone. Hayvanat bahçesi ve maymun var. Ayı mı sincap mı ne? Ve Tails açacak.
Yeni Tepla Zoni, timsah karakter var ve tavşan yeni hayvan olarak. Bu Shadow ve tavuk toplayacağız. Bu arada güzelmiş bu haritada. Ve son olarak da bu kim? Jet de Jet ve Willis Hill Zone ve domuz toplayacağız yeni hayvan olarak da. Bunlardan sonrası arkadaşlar yok mesela. Karakterleri göstereyim isterseniz. Bundan sonra arkadaşlar karakterini falan istiyor ama ben Silver'ı açmak istiyorum yani. Karakter çok yapamam. Hızlı bir şekilde başlayalım. Ondan sonra beğenirseniz diğer video çekeceğim. Son olarak bunu da yapalım. Aa, bu uçuyor. Uçuyorsa yukarı doğru uç rekor. <laughs> Bu karakteri ilk defa gördüm be. Böyle karakter var mı daha bir daha Sonic'te? Varsa yazsın. Abi bu nasıl karakter? Hayatı tam alışamadım ya. Abi hiç güzel değil ya. Ben bu şeyi beğenmedim. Şimdi bakalım yap falan yaptığımızda nasıl yapacak? Abi sen niye zıplıyorsun? Sen uçmuyor muydun? Böyle falan yapıyorsun. Güzel hareketler. O zaman arkadaşlar yandıktan sonra bitireceğim videoyu. Çok uzun olmasını istemedim de. Şimdi uç. Ay bu nasıl kuş ya? Uçamıyorsun ki. Sonic gibi böyle yuvarlanıyorsun sen de. Çoğu karakter Sonic'e de benziyor. Yani. Mesela Knuckles falan çok benziyor. Shadow, Jet gibi şeyler çok benziyor. Şimdi hareketlerini geri yapıyoruz. Ama ben bir şey söyleyeyim, ben bu kuşu beğenmedim. Onun için çıkacağım ya, beğenmedim. Git ya. Bu güzel değildi. Knuckles'ı gene bakacağım. Knuckles'ı tam görememiştim. Bu arada video like atıp abone olmayı da unutmayın yani. Kolaya basalım. Knuckles hareketlerini göstereceğim. Bir de. Ondan sonra arkadaşlar belki Amy'yi de göstereceğim. Amy'yi de göster. Belki bir karakter daha çıkmıyor. Oraya da gösterebilirim. Yani gösterebildiğim kadar karakter göstermeye çalışıyorum. Tabii oyunu ilk defa oynamıyorum tabii ki de. Ama bunların hilesi de var arkadaşlar. Aa, şimdi hareketlerine geçiyoruz.
Ne yapıyorsun sen? Gene çok güçlü olduğu için böyle yumruk kasıyor. Vay, güzel o zaman siz video burada bitiyor arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.